31 Mart'ta e, belirlenen politika bizim politikamızdı, partinin kendi politikasıydı. O günün şartlarında farklı bir politikanın doğru olmayacağı sonucuna vardı. Kurullarımız ve o politikayı uyguladık. Dolayısıyla orada amaç zaten ilan edilmişti. Türkiye'de, Türkiye'nin batısında iktidara kaybettirip demokrasi güçlerine alan açmak. Bunu başardık. Şimdi e, yalnız e, e, burada bazen şöyle bir e, duygu ya da böyle şöyle bir algı ve beklenti doğuyor olabilir. O nedenle soru önemli. Şöyle diyeyim. Teşbihler bazen çok riskli olabiliyor ama kullanayım. Biz 31 Mart ve 23 Haziran'da demokrasi için Kürt Mehmet nöbete politikasını kabul ettik. Fakat bunun bir sınır var. Biz Türkiye'de Gerçek dönüşümü, demokratik dönüşümü hedefliyoruz. Orada da bu konudaki kararlılığımızı ve samimiyetimizi ortaya koyduk. Fakat bundan sonra Kürt Mehmet Nöbet'e politikası işlemez. Peki ne olacak bundan sonra? Kürt Mehmet yönetime, Türkiye'nin yönetimine geçecek. HDP Türkiye'nin yönetimine ortak olmaya tarihtir. Ve, ve HDP'nin olmadığı bir yeni yönetim e, fikri varsa... Bu doğru bir fikir değildir. Bu Türkiye'nin şimdi geldiği bu sıkışıklığı aşma konusunda umut veren bir yaklaşım olmaz. Çünkü sadece restorasyonla aşabileceğimiz tahribatlar değil karşı karşıya olduğumuz. Bizim bir yeni bir şey inşa etmemiz gerekiyor. Bu yeni şey inşa ederken de HDP'nin temsil ettiği en temel sorun, Kürt sorununda evet eskisinden farklı, eski bütün eskilerden farklı bir şey yapmak gerekiyor. AKP'den farklı bir şey yapmak gerekiyor. AKP MHP iktidarından farklı bir şey yapmak gerekiyor. Bundan önceki iktidarlardan farklı bir şey yapmak gerekiyor.